Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bir ittifak savaşıyla daha sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Geçenkinde yaptığımız gibi yine arkadaşlar bu dövüşte hem oynayacağız hem konuşacağız, öyle yapacağız. Yani montajı çok... Ana direkt karşıma Korg çıktı. Evet, Korg. Beyblade ve Korg. İki tane beceri yani Omega diyorsun. Sersem bağışıklığı olan yerde arkadaşlar sersemletme kötüye yansıtmada bu arkadaşımız var. Ha. Medusa'mız var. Hem Kim karosu hem de çok uzaklardan gelen güç karosu arkadaşlar. İkisi bir arada Blendax gibi. <laughs> Ondan sonra hemen arkasında Domino var arkadaşlar. Ve bir de abi yine bu var ya. Ne uğraştıracak. Sonra solda Emma Frost. Kork ekmek ya. Korkta sıkıntı yok abi. Bunda da sıkıntı yok. Bu da ekmek spor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımızda kimleri lazım? Hadi Blade'i geçtik Omega. Korg'u geçtik Omega. Tabi ortak karolar bize kalırsa kalır mı bilmiyorum. Buna bir Tekno. Mesela bir Warlock güzel gider. Çünkü hem burada bu Gundi var hem de Domino var arkadaşlar. İkisi birden için. Yani Warlock hakikaten ikisi içinde biçilmiş kaftan.com. Çok güzel bir şey. Tamam. Warlock'u başka nerede kullanabiliriz? Mesela buradaki Korg'a da Omega kullanırız. Bir tane de şimdi şuradaki Medusa için arkadaşlar. Medusa'da Kin karosu var. Hem kin hem de uzaklardan gelen güç karosu var ve Medusa açıkçası çok kolay özel saldırı atmayan bir karakter. Doktor Doom arkadaşlar burada patlatacağımız karakter olarak gözüküyor. Burada 6 yıldız Doktor Doom'u eğer alırsak buradaki Gundi'ye de kullanabiliriz arkadaşlar. Yine buradaki kardeşimizi de kitleyebiliriz. Aslında buraya bir Magic lazım var ya, öf. Bir Magic alacaksın. L1 ile başlatacağım. Basacaksın habire L2'yi. Bam bam da. İşte burada arkadaşlar onu yapamayız. Burada onu yapamayız. Çünkü King karosu falan filan. Bir de bu Gundi üzerine hiddet açıyor. Otoblok falan sıkıntı oluyor. Yani şu anda baktığımda Omega, Warlock ve arkadaşlar Doktor Doom takımı ön plana çıkıyor. Ön plana çıkıyor. Yani Medusa'yı sadece düşünüyorum. Medusa'yı biriyle gondiklesem gerisi çok bir problem değil açıkçası. Yani şu anlamda değil. Yani diğerlerini de alırım. Yoksa <laughs> Doktor Doom da içinden geçer abi. 6 yıldız R3 var. Borum yani. <laughs> Ateş 7'ye de döverim bir de onu. Şimdi kadroya bir gelelim arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda aslında Ghost'la da çok iyi gideriz. Ghost'la da çok çok iyi giderim. Şöyle bütün yolları düşünüyorum. O halde varım. Yani Ghost'la bile operasyonun dibine dibine böğrüne böğrüne vurabilirim. Apocalypse çok keyifliydi oynaması. Aslında tek oynamayı çok isterim ama işte gel gör beni aşk neyledi türküsü burada <laughs> ağır basıyor. Omega'sız olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani Omega'sız olmuyor abi. Şöyle derecelendirelim bakalım.
Ya Warlock'la Doktordum şu anda benim işimi kolaylaştıracak en iyi ekip olarak gözüküyor. Var mı başka böyle şunu al. Abi hep Apokalips gözüme batıyor ya. Apokalips olsaydı çok ciks olurdu. Bu arada Kaptan Marvel hiç kullanmıyoruz ha. Hiç kullanacak yerimiz yok. Aslında Kaptan Marvel da akar gider de işte abi gittiğim yol öyle bir yol ki. Hakikaten Allah müstahakını versin. Öyle bir yoldan gidiyoruz. Yoksa ne kullanırım var ya bam bam. Ha, Corvus için ekmek var mı? Bir tane orada mutant yolu var. Otobloğu Medusa'dan alamayız abi. O Medusa'dan alamayız onu. Yok. Yok. Ekmek yok. Başka ekmek çıkar mı? Aslında fırtınayla oynarız ha. İyi oynarım yani. Neyse. Arkadaşlar mevzu bu. Sen Alev Adam'ı alayım mı? Alev Adam. Gidiyoruz arkadaşlar. Ekip bu. İki tane 6R3. Bir de R5 arkadaşlar. Şu Warlock'un da bir gelse hiç fena olmaz. Hadi bakalım. Beyblade'le yola başlıyoruz. Burada Beyblade artık klasik. Dünyadaki herkes buraya atıyor Beyblade'i. Hem çeşitlilik yapıyor hem de işte L2 atarsa ala. Şimdi bunda kanama zehir kapalı. Acaba çeviklik durumu nasıl? Neyse içeri girince göreceğiz. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Omega Red'le. Şimdi siper atıp vuracağız. Çevikliği çok fazla vermemiş. Güzel. Ama biz yine de riski almayalım. Hop buna da siper atalım. Aslında buna illa bozma vereceğim diye bir şey yok ya. Normal benim sersem atmadan oynama tekniğimle ben bunu gondiklerim gençler. Ama size siper atman lazım abi. Yok edilemezlik mevzusu var. <laughs> Yoksa sabaha kadar birbirimize romantik bir şekilde bakarız. Şöyle bir yükleyelim de. Ulan alıştım şu atılma şeyine. Kurtaramıyorum kendimi. Şöyle yapalım da bari 3-5-3-5 vursun abi. Adam çünkü iyileşme ustalığına da vermemiş arkadaşlar. İyileşme ustalığına da vermemiş. Ne atarsak kârdır. Allah bereket versin. İşte L3'ümüz aslında L3'üm doldu gençler. Çat. Temiz. Temiz. Tak fişi bitirişi. Çakma sarışın Omega. <clears throat> Beyblade GG. Şimdi geldik Korg'a gençler. Minibus'un oradaki Korg bendine geldik. Ha gayret hacı, bas gaza. Bas gaza yavrum bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. İlk işimiz Korg'un kopya sayısına bakmak. Korg'un kopya sayısı bizim için önemli. Korg'un kanama zehri kapalı arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. 130 kopya fena değil. Fena değil. Yine %60 gibi bir oran var. Zaten 200 kopyadayken bile 65 mi 66 mı öyle bir şeydi galiba. Temkinli oynayacağız. Ağır saldırıya pek çıkmayı düşünmüyorum. Aa ne kadar çılgın. Yine çeviklik oranı güzel. Güzel bir çevikliği var. Bir daha gelse sipere süper, tamam. Bozma yetişir mi? Yetişmedi. Bir daha deneyeceğim ama bloktayken deneyeceğim. Çok iyi. Çok iyi. Bayağı sersemliyor. Temiz. Siperi yer mi? Hiç acelem yok. Tek vur çekil yapıyorum oralarda ki o şeylere yakalanmayayım. Temiz, bitti bu kadardı. Gel bakayım şimdi sana güzel bir L3 atarız. Ama birazcık şeyi yükseltelim. Allahu Ekber. Güzel geldi. Arkadaşlar üzerindeki yükü doldu ya. O zaman L3 atıyorum. Çok hasar veremeyeceğim ama en azından üzerindeki taş yüklerin hepsini kaldıracağım. Sanıyorum %1, %2 falan ya verir ya vermez. Ama üzerindeki bütün taş yüklerini kaldırıyorum. L3 yediği zaman kaldırıyor. Daha rahat oynamak için yaptım bunu. Zaten L1'i çok bir şey değil. Gördüğünüz gibi daha rahat bir şekilde. Keşke bir daha doldurabilsem de öteki L3 şeyine bir daha 6 tane yük var. 1, 2, 3. Aslında L1 atarak kaldırabilirdim ama %5'lik tepme yiyorum. Sakin. Gayet sakin. Dediğim gibi çevikliği çok fazla fulllemediği için daha rahat oynayabiliyorum. Güzel zaman kazandı.
Bir daha sipere gelirse biter. Tamamdır. %10'dan. Neredeyse %100'e çıkacağız. Neredeyse. Eğer bir ekstra bir sıkıntı olmasa 99-98 falan. Şu anda yüzleyeceğiz sağlığımızı ama hacılar. Aa, yüzlemedik. Böyle bitti. Tamam, güzel. Olsun. Olsun be güzelim. Varlığın yeter. Omega çok temiz. Çok temiz bir dövüş çıktı. Çok temiz bir dövüş çıktı. Şimdi ben sağa doğru da şöyle kayayım. Birazcık da yolu açmış oldum arkadaşlar. İlk part bu şekilde. İkinci part artık aklımdaki kadro Warlock, Doktor Doom ve Warlock şeklinde arkadaşlar. Bu kaç lazım bana enerji olarak? Hadi Profesör X'e gelmiş olsam 1, 2, 3, 4. Hatta belki Boss'u bile olmaz. Tamam, 4 enerji bana yeter. 5 enerji bana yeter. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Nerede kaldık der. Hayat devam edermiş. Enerjilerimiz geldi. Şimdi arka arkaya 3 dövüş yapacağız. Profesör X. Bak şöyle bir bakalım. Profesör X, Medusa ve Warlock arkadaşlar. <laughs> Domino, Warlock, Nagundi. <laughs> Dövüşlerimizi nasıl yapacağız arkadaşlar? Profesör X'e Warlock'la gireceğiz ki tüm takviyeleri kullanacağız. Medusa'ya Doktor Doom'la gireceğiz. Ve tekrardan Domino'ya arkadaşlar yine Warlock'la giriş yapacağız. Şöyle takviyelerimize bir bakalım. Biraz büyükleri açalım, babaları açalım. L1 ile de başlatacağım. L1 ile de başlatacağım. %200'leri kullanayım düşünüyorum. Mesela Profesör X'te %150 var. Onda şey var. Tamam, %150'yi kullan. Biraz mütevazi ol. Ondan sonracıma devam. Şimdi özellikle saldırı babında çok önemli arkadaşlar. Saldırı babında çok önemli. Çok zorlu bir üçlü yaşayacağız. Çok böyle kuvvetli. Saldırı biraz küçük açabilirim bunda. Sıkıntı yok. Ama saldırıyı %20 kullanalım. Bu tamam. Şimdi şunlardan tekno var mı? Var. Kullan abi. Kullan. Burası çok önemli. Şimdi arkadaşlar dövüşün içerisine gireceğim. Ve dövüşün içerisinde bir güç barını kullanacağım ki daha uzun dövüş bana yetişsin. Warlock'un halini kes. 40.000 sağlığı var. <laughs> 4600 artı 9000 yani 5500'den biraz daha fazla da saldırımız var. İşte ah R3'ünü istiyorum da gelmiyor abi. 6 yıldızını istiyorum da gelmiyor. Gelse Teknosu S5'e hazır. Hadi bismillah başlıyoruz abi. Profesör X'e dikkat etmek lazım. Orta saldırı artı bocalama mevzusuna.
Şimdi bir bocalama muhabbeti gelecek. Bekliyorum arkadaşlar. Sersemletmeyi kötüye kullanma mevzusunu bekliyorum ve çok güzel bir L2 geliyor. Hemen arkasına L3. L2 <clears throat> arkası L3. Bunu geçenki maçta izlemediyseniz ki çok büyük kayıptı. Apokalips'te yapmıştım aynı mevzuyu. Domino vardı burada. Yine L2 arkası L3 yaparak aynen bu şekilde yapıştırmıştım. Şimdi devam. Geldik arkadaşlar Doktor Doom'la Medusa'ya. Burada hem <clears throat> Kin karosu var hem de uzaktan gelen güç var. Burada L1 L2 ağırlıklı çalışmak istiyorum ama zaten L1 ile başlayacağım arkadaşlar. Direkt L3'e bile çıkabilirim aslında. Dur bakalım. Tabi rakibin üzerindeki bu hiddet takviyeleri falan çok mühim burada. Direkt L1. Oo, çok iyi geldim. Yine L1 abi. Rakibin üzerine takviye çıkartmamaya çalışıyorum. Tabi bendeki Doktor Doom da arkadaşlar ayıptır söylemesi. <clears throat> 6R3. 6R3 çok güçlü bir karakter. Yani gerçekten çok güçlü. Birçok işinizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Şekil A'da gördüğünüz gibi. Resmen Medusa'ya oynatmadım abi. Resmen Medusa'ya oynatmadım kardeşim. Bir daha, bir daha arkasına. Hızlı. Yani hızlı olmaya çalışıyorum çünkü bir güç barını Domino'da da kullanmak istiyorum arkadaşlar. Domino'da da kullanmak istiyorum. O yüzden hızlı olmaya çalışıyorum. İnşallah yetişti diyelim. Ne diyelim? Vallahi yetiştirdik acılar ya. 54 saniye daha var. Şimdi burada da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken kinetik aktarım. <clears throat> Kinetik aktarımdan başka, yani bu biraz daha basit olacaktır bizim için. Hemen bir geri çekelim. Çünkü geri çektikten sonra siper atması daha kolay. Şanslı açtı, güzel. Aa, çok vurma. Çok vurma, az vur. Şanslı açıkken hiç risk almıyorum arkadaşlar. Hiç risk almıyorum. Şimdi L2 zamanı. Bir tane daha L1 at. Çok güzel. Çok güzel attı maşallah. Şimdi klasik geri çek ileri it yapacağım. Şöyle açma şanslı. Ulan açma be. Zalımın kızı açma. Tamam, şimdi direkt L2 geliyor arkadaşlar. Direkt. <clears throat> Tabi bu onun güç barını da yakacak.
Yalnız her defasında çok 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 fazla şanslı açtı. Neyse çok bir sıkıntı değil. Aman aman kaçma. Aman kaçma. Abi. Allah'tan çok pasif oynuyor var ya. Ama arkadaşlar inanılmaz şanslı açtı ya. Abi %100 de oynuyor sanki vicdansızın kızı. Gerçek bu ne ya? Arkadaşlar vallahi bu kadar olmaz. Vallahi bu kadar olmaz. Allah kahretsin ya. Abi bu kadar olur mu ya? Her defasında aralıksız şanslı açtı. Her defasında. Ya bu çok büyük bir namussuzluk, çok büyük bir şerefsizlik abi. Ya o kadar güzel gidiyorum ki. Yani daha güzel, daha güzel bozamazdı. Gerçekten daha güzel bozamazdı abi. Yani kesinlikle daha güzel bozamazdı. Çok büyük bir namussuzluk yaptı. Bu kadar şanslı açılmaz abi ya. Yazıktır, günahtır be abi. Vallahi yazıktır, günahtır ya. Böyle bir şey olur mu ya? Bu kadar namussuzca, onursuzca yapılır mı be? Yazıklar olsun sana şerefsizlerin firması. Hakikaten çok şerefsiz bir firma. Neyse abi çok güzel plan kurgu kurdum ama işte namussuzluğa işte işlemiyor abi. Namussuzluğa işletemedik. <laughs> Neyse hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar namussuzluğu ve şerefsizliği <laughs> gördünüz. Şimdi buradaki Nick Fury dövüşünde arkadaşlar ses kaydını içeride yapmadım. Oynarken müsait değildim. O yüzden bunu dışarıdan seslendireceğim. Sonraki bölümde izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. Canlı yayında yapmıştım. Finalini canlı yayında yapmıştım. İki tane minibus'ta canlı yayında gondiklemiştim. Devam ediyorum. Ama ben böyle bir kabımım var ya. Yani adamı çıldırtıyor abi. Kusura bakmayın dilin kemiği yok ama beni az buçuk tanıyorsunuz arkadaşlar. Yani neyse abi neyse. Yani düşündükçe insan çıldırıyor ya. Ben böyle büyük bir namussuz şerefsiz görmedim ya. Aha artık gördük işte. Neyse. Nick Fury'e geldik arkadaşlar. Nick Fury de burada. Hem uzaktan gelen hem de Kin var. Yani Nick Fury paso güç barı olurken L3 atacaktır büyük ihtimalle. Biz de buna karşı arkadaşlar bu karılarda buralarda abi mutlaka şey açacaksınız. İlk 3 darbe yememe. Çünkü L3'ler gelecektir. Yani kuvvetlenen karunla bu yolların amacı Allah müstahakını versin. Hep de buradan gidiyorum zaten. <laughs> Neyse abi açacağız. Yapacak bir şey yok yani. Gidecek takviyemiz varken açarız. Bittiği zaman biz de biteriz abi. Yapacak bir şey yok. Neyse. Geldik Nick Fury'e olan ah olan Domino, ah olan Kabam, ah hala ben oradayım. Neyse devam. <laughs> Geldik arkadaşlar Nick Fury'e. Burada iki canı var bugün. Şekil A'da gördüğünüz üzere.
Şuraya bak arkadaş, yani bu adamın güç bana durduramıyorsun ki. Yani yollar böyle yollar. Şimdi ben tabii kimseye laf atmıyorum lakin arkadaşlar yani gerçekten sol ve orta yollar çok kolay. Yani ya da sürekli buradan oynayan biri olarak söylüyorum. Yani başkaları bu yolda oynasa artık o yollar var ya. Yani derler ki ben 4 yıldız'a da geçerim abi derler. Neyse ilk L3'ü yedik abi. Tabii ki açtığımız takviyeden dolayı hiçbir sıkıntımız yok. L3'ümü saklayacağım. Oo, çok ağır saldırı. Ne kadar iyi geldi. Ne kadar iyi geldi. Bozma devam ediyor. L3'üm burada arkadaşlar. L3'üm cebimde. Ya bir daha L3 atsın sıkıntı yok diye bekliyorum. Bak şimdi L3 atmıyor vicdansız. Öteki zalımın kızı dolmadan attı. O neydi lan? Abi %100 şans attı. %100 şans attı. %100 kabama. Çok şanslı. Diyerek arkadaşlar Nick'i de buradan rahat bir şekilde gondiklemiş olduk arkadaşlar. Şimdi arkasına canlı yayından aldığımız kaydı getiriyoruz arkadaşlar ve tabii ki finalde yine ben burada olacağım. Dıp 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 yürüyoruz, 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 yürüyoruz. Hadi bakalım canlıya geçiyoruz arkadaşlar. Kopya sayısı çok önemli. Aşırı derece önemli arkadaşlar. Hemen bir bakalım. 200 kopya. Sağlam bir kork. 8200 saldırı gücü var. Şuradan %300, %200 saldırı. Yani kanama zehri açık olabilir. Benim burada neye dikkat etmem lazım? Rakip sürekli L1 dolduracak ve sadece L1 atacak arkadaşlar. L1'inden kaçışa dikkat etmem lazım ki L1'in ilk darbesi engellenemez. Yani ayağına attığındaki kısım arkadaşlar engellenemez. Sonra attığı mermiler engellenemez değil. Yani mesele o bizim için değil. İnat karosu falan filan var. Çileli dönem arka arkaya neymiş? İki kere aynı özel saldırıyı atamayız. Şimdi sağlığımız yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen takviyeleri basıyorum. Tabii ki çılgın takviyeleri hemen basalım arkadaşlar. Buna Junior'ları bassam yeterli. Junior'ları bassam yeterli. Ama şimdi canlı yayındayız. Çok da bir abidik gubidik pozisyon olmasın diye bir miktar %20. Dövüşe girmeden önce basmak daha makul tabii bunları. Biraz da sağlık basalım. Tamam. Bence bu ekip gayet güzel arkadaşlar. Bir de ilk 3 darbe yememeyi açacağım. Özellikle ikinci dövüş için bana lazım olacak. Ama sürem yeteceği için arkadaşlar ben yine fazla fazla kullanacağım. Hadi bismillah. Korktan sonra görüşürüz acılar. Ben bir korka giriyorum şimdi. L1'ine dikkat. Siper attığına bekleyeceğiz. Siper attığımızda bekleyeceğiz. Ulan elim şeye alıştı ya. <laughs> 3 tane vuruyorduk ya.
Güzel, çevikliği çok fazla fulllememiş arkadaşlar. Şimdi çift siper yapacağım olduğum yerde. Üzerime koşarsa iyi olur. Aynen böyle. Şimdi benim aklımda hep karışım ustası mevzusu var acılar. Karışım ustası mevzusu <laughs> olduğundan dolayı bu şu anda bana çok kolay geliyor. Yani karışım ustasına sürekli girdiğim için şeyi açmadan bir gelirse güzel. L3 atıyorum arkadaşlar. L3 attığımda şimdi üzerinde yük var. Yük olduğu için yüksek hasar veremeyeceğim ama bütün yüklerini kaldıracağım. Yükleri kaldırdığım zaman da sersem atma ile ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım arkadaşlar. O yüzden L3 attım. Yani yüksek hasar vermek için değil. Bunu attıktan sonra L2 attıracağım. Hemen sipere gelirse çok güzel. Bu kolay bir dövüştü arkadaşlar. Kolay bir dövüştü. Yani hiçbir şey yapamaması çok normaldi. Şimdi geldik buna. İlk 3 darbeyi yememeyi aslında ben bunun için açmıştım ama süre yeteceği için arkadaşlar ekstrasını kullandım. Aslında Omega'ya da girip dövebilirim. Omega'ya da girip dövebilirim. Doktor Doom'la da girip dövebilirim arkadaşlar. Bir dakikası var. Bunun 50.000 canı var. Bunun... Şimdi kanama zehir açık. Her ikisiye de girebilirim abi. Her ikisiye de girebilirim. Sağlık basmak istemiyorum. Bunun karasında da arkadaşlar evrimin boyutu ve L2 engellenemez mevzusu var ve %100 hızlı güç barı dolduracak. Hadi Doktor Doom yapayım. İnşallah yanlış karar olmaz. Hadi bakalım. Yani atacağı 3 tane özel saldırı 3'ü eğer açıktan darbe yemezsek bir sıkıntı yok. Yemeyiz. Şimdi üzerime koşarsa çok güzel olacak. L3 atacaktır büyük ihtimalle. Zaten L3'üne karşı hazırlıklıydık. Açtığımız takviye bunun L3'leri içindi. Bu 1. Şimdi onun L3 doldurmasını bekleyeceğim. O L3 doldurana kadar L3'ü atmayacağım arkadaşlar.
L3'ü doldurduktan sonra atıyorum. Şimdi arkasına L1 kombinasyonu yapacağım arkadaşlar. Yapacağım kombinasyon direkt 2-3 barım dolacak. Burada tek sıkıntı kanama zehrin açık olması. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen arkasına L1. Acele etmeyeceğim. Bloğuma gelip bir kere vursa yeterli bana. Oo güzel. Sazanavi arkadaşlar. Sazanavi.com. Temiz. Yani tabi bu olay biraz da tecrübeyle alakalı. Doktor Doom'un nasıl 2 güç barını, 3 güç barını nasıl doldurduğunuzu biraz ezberlemeniz lazım. Burada bana özellikle Cehennem Labirenti çok faydalı oldu. Omega ile girersen o şey olur. <laughs> Omega çok riskliydi. Omega çok riskliydi. Ama burada bir kere sadece dedim. Hani 3 güç barı açmamayı yaptığım için arkadaşlar çok bir sıkıntı olmadı. Güzel. Ya tabii ki güzel taktik arkadaşlar. Dediğim gibi yani çok aşina olmanız lazım. Gerçekten bir aşina olmanız lazım. Ondan sonrası kolay. Yani aldığım ekip komple taktik ekibiydi. Omega zaten abi girmediği yer yok. Omega'nın girmediği yer yok. Neyse yeter bu kadar bu kadar. Bıdı bıdı. Yalnız acılar canlı yayında da nasıl şey yapmışsam böyle ne varsa bildiğim her şeyi de anlatmışım. Yalnız dikkat edin, özellikle o canlı yayın kısmında anlatmışım abi. Girmeden önce ne yapacağımı, işte ne düşünmüşüm, nasıl oynayacağımı, atıyorum Doom'la özel saldırı atarken daha L3 atarken L1, L2, L2'yi nasıl L3'e çevireceğimi falan hepsini tek tek anlatarak yapmışım. Daha ne olsun arkadaş, vallahi billahi. Kazandık arkadaşlar. Bu savaşta kazandık. Son birkaç savaş. Hadi kaç savaş bilmiyorum. Saymıyorum açıkçası. Ama abi hala yani uzun yıllar boyunca belki de Marvel Şampiyonlar Turnuvası hayatım boyunca o domino anını unutmayacağım abi. Yani %100 şans olmaz. Olmaz abi. O kadar olmaz. Bu vicdansızlık, ahlaksızlıktır abi. Yani unutmayacaklarımdan bir tanesi daha hadi bakalım haneye <laughs> eklenmiş oldu arkadaşlar. Darısı bir sonraki ittifak savaşının başına. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek olmak isterseniz ki neden istemeyesiniz diye düşünüyorum bir an. Aşağıda beğen butonu var. Basabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.